Bugün Şebnem Hanım'ı <laughs> ne yapıyoruz Şebnem? Tarıyoruz. Sakın havlama bize. Lan kış. Bak bak çık çık. <laughs> Heh, tutayım da bize saldırmasın. Bak bak dur aslan. Aslan Şebnem. Koca Şebnem dur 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 kızım dur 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 dur. Bu taranmıyordu, bu yırtıcı. Yalama, hemen yalama kendini, yalama. Pisletmiyoruz seni, temizliyoruz. Temizliyoruz seni. Bak bu ne, bu ne, bu ne? Al ye. Bu ne? Oh, kuyruğunu da yapalım. Dur kış. Oh kızım. Koca bebek. Koca bebek o. Koca bebek. Oh, Hürrem Sultan gibi yayılmış. Değil mi? Bu bacaklar ne? Tırmalamaya yer arıyor. Yer, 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 yer. Yes.